Merhaba, değerli anne babalar, öğretmenler, okul yöneticileri. Okullarımızda son yıllarda olumsuz öğrenci davranışları giderek artıyor. Bunu üzülerek takip ediyoruz. Bu öğrenci davranışlarına ilişkin velilerin ve okul yönetimlerinin tutumu genellikle suçlu aramaya yönelik. Ortada bir olumsuz davranış varsa okul aileyi suçlarken ailede çocuğun arkadaşlarını, öğretmenlerini veya okulu suçluyor. Aslında böyle bir durumda yapacağımız ilk iş suçlu aramak değil, çocuğun bu olumsuz davranışını gidermek için birlikte ekip olarak hareket etmektir. Lütfen okullarda bu tür davranışlar sergileyen öğrenciler olduğu zaman velilerimiz, okulun rehberlik servisi rehber öğretmenlerimiz, okul yöneticimiz hepsi bir araya gelerek bu davranışın nasıl çözülebileceğine ilişkin birlikte hareket edecek bir plan yapsın. Ailenin yapması gereken işler, okulda yapılması gereken işler, öğretmenlerimizin yapması gereken işler. Herkes kendi üzerine düşeni gerçekleştirsin ve çocuklarımızın bu olumsuz davranışlarını bir daha okullarda görmeyelim. Yoksa biz suçlu aramak için birbirimizin üzerine gidersek bu yangın sönmez. Bizim için ilk amaç ortada bir yangın var. Bu yangını söndürmek olmalı. Hepinize kolaylıklar diliyorum.